Sayısı da belli çünkü bir sene önce bu kütüphaneyi kütüphaneciler, Bilkent Üniversitesi'nde kütüphanecilik görevi yapan arkadaşlarımız bunu tasnif ettiler, sınıflandırdılar.
Hı, çok güzel.
Ve Türkiye'de belki de kişisel kütüphanelerin içerisinde American Library of Congress, Amerikan Kongresi Kütüphanesi'nin klasifikasyonuna göre klasify edilmiş. Bunun kompütür, onunla da çok övünüyorum.
Bununla da övünüyorsunuz herhalde.
Bu yani herkes malıyla, mülküyle, teknesiyle filan övünüyor. Biz de öyle. Şimdi bunun içerisinde ben kişiliğimin oluşmasında iki insandan, bir yerli, bir ecnebi insan diyelim.
Yerli kim?
Yerli Kemal Tahir. Ecnebi Dostoyevski, Rus edebiyatçısı, müthiş bir edebiyatçı. Tabii o 19. yüzyıl Rus edebiyatı dünyanın en parlak edebiyatlarından biri. Bize Fransız edebiyatından daha da yakın. Yani coğrafya, imparatorluk kültürü, kişisel psikoloji vesaire daha yakın. Bu müthiş adamların arasında yani Turgenev var, Dostoyevski'nin çağdaşı. Efendim daha öncesi Pushkin'i var, büyük edebiyatçısı, Tolstoy var filan. Bunların içerisinde ben Tolstoy da çoktur, büyüktür, Turgenev de hoştur, büyüktür ama ben <laughs> Dostoyevski'ciyim. Yani evet, aşağı yukarı hem mühendislik hem ekonomi tahsil ettim.
Eyvallah. <laughs> Suç ve Ceza mı favori romanınız?
Müthiş tamamı. <laughs> Delikanlı diye ilk müptedi kitaplarından, ilk kitaplarından bir tanesi de odur. Kişiliğimde bunlardan çok istifade ettiğimi biliyorum ben. Türkiye'de de Kemal Tahir, tabii Allah rahmet eylesin, çok genç yaşta 73 veya 74'te vefat etti. Bir 10 sene daha, yani benim ömrümden veya sevdiklerimin ömründen <laughs> dilerdim ki Cenab-ı Allah alsa da Kemal Tahir'in ömrüne eklese.
Peki.
Şimdi ömrüne eklenmesini istediğim insanlardan birisi de Atilla İlhan. Yani yaşayanlardan çok örnek vermek istemiyorum ki bir şey olmasın.
Ama Atilla İlhan'dan verebilirsiniz herhalde.
Ama Atilla İlhan verilebilir.
Tabii. Verilebilir.
Şimdi bunlar büyük, yani bizim bütün Türk yani üniversite öğrencilerinin, üniversiteyi yeni bitirmiş arkadaşlarımızın çok kuvvetle tavsiye etmemiz gereken şeyleri. Bir gün inşallah Ankara'da kütüphaneye gelir teşrif buyurursunuz.
İnşallah çok memnun oluruz.
Evet, öyle Dostoyevski'nin dünyada çıkmış ne kadar kitabı varsa, Kemal Tahir'in ne kadar kitabı ve Tahir hakkında yazılmış ne kadar kitap varsa tamamı bir set halinde vardır.
Eyvallah. Hepsi var. Şimdi ben bir şey daha soracağım. Az önce şunlar siyasi İslamcılık mıdır diye sordum. İşte İmam Hatipler, cami sayısı, başörtüsü gibi sorular sordum size. Siz de açık yüreklilikle cevap verdiniz. Ben bir şunu merak ediyorum. Hani hep size soruyoruz. Bu zamana kadar neredeydiniz? İşte hani siyasi mekanizmalara itiraz ediyorsunuz diğer arkadaşlarınız. Neredeydiniz sorusunu hep soruyoruz. Ben yine bir neredeydiniz sorusu soracağım size.
Olur.
Şimdi yani Anavatan Partisi tek başına iktidara geldi. İşte bir dönüm noktasından sonra, 28 Şubat'tan sonra, onu tartışma dışı bırakarak soruyorum. Geldi. İşte bir 8 yıllık eğitim dendi. İşte İmam Hatip liselerin orta kısmı kapandı. Bugün haberlerde ben verdim. Lise kısmı da işte en son yapılan Milli Eğitim Şurası'nda kapanıyor.
Evet.
Efendim işte başörtüsü tartışması başladı. İşte orada çok iyi bir sınav verilemedi. Sadece Anavatan Partisi değil, bütün siyasetçilerimiz açısından söylüyorum. Yani bu tür kutuplaşmayı arttırıcı cami sayıları, insanların böyle hani klasik dini duygularının rencide edilişi filan. Neredeydiniz o zaman?
Evet, şimdi ben tabii asıl benim ilgi alanım, yani bir de insanın en iyi bildiği alanda şey yapması lazımdır. Asıl ilgi alanımız bizim Türk ekonomisi.
Hı hı.
Dünya ekonomisindeki gelişmeler veya dünya ekonomisini etkileyen diğer işte yeni dünya düzeni, eski dünya düzeni vesaire ve Türk ekonomisi. Ben ekonominin çok önemli olduğu kanaatindeyim. Bütün bu tartışmaları da yani çok beslediği de kanaatindeyim.
Beslediği kanaatindesiniz herhalde.
Yani ekonomisini Türkiye, tabii bunlar İngilizce tabiri hot issues, çok sıcak konular. Yani birdenbire kutuplaştıran konular. Yanlış anlaşılmaya fevkalade müsait, filan tür damgalanmaya fevkalade müsait filan. Çok sıcak konular. Zaten sağlıklı bir tartışma iklimi de olmadı yani o konularda.
Ama mesela evet olmadı ama mesela az önce dediniz ki benim dediniz babam da işte bir İmam Hatip Lisesi yaptırma derneğinin içinde yer aldı dediniz.
Tabii. Tabii.
Gayet güzel. Yüreğinizi yakmadı mı yani bu İmam Hatiplere biçtiğiniz <laughs> bir misyonu anlattınız yani yoksul insanlar çocuklarını gönderiyor.
Yakar bunu, hayır hayır. Yakar. Bunları ben bir kısmını televizyonlarda filan söyledim. Mesela yani başka televizyonun ismini vermek caiz midir değil midir bilmiyorum ama evet söyledim mesela, dedim ki yani o tam ilk sıcak günleriydi.
Yani başka televizyon programlarında söylediniz, evet.
Samanyolu televizyonunda Doktor Osman Bey var. Değerli bir arkadaşım, seviyorum.
Hı hı.
Onun bir programıydı. Yani kıyamet mi kopar yani? Şimdi İstanbul Üniversitesi'nde 85 bin öğrenci var. Bir ara 850 öğrenci civarındaydı başı örtük olan kız öğrencilerin sayısı. Yani bunlar diyelim ki başörtüleriyle falan girmiş olsalar kıyamet mi kopar? Yani bu lafı televizyonlarda söyledim ben.
Evet, söyledim diyorsunuz.
Yani evet.
Peki devam edeceğiz. Sanırım son bölüme gireceğiz. Sizi de bir hayli yorduk ama çok evet.
Hayır, saatte 3 olmuş. Ben yaparım ama seyircilerimiz.
Kısa bir ara verip kısa bir bölümümüz daha var.
Hay hay.
Sorular, seyircilerimizden gelen sorular ve bunun dışında da benim sorularım olacak. Onlarla devam edeceğiz.
Hay hay. Hay hay.
Evet, kısa bir soluklanma arası diyelim. Sayın Kesici de çok yoruldu. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız. Sizden gelen soruları Sayın Kesici'ye sormaya çalışacağım.
7 sinemasında gerilim.
Evet, İskele Sancağı'nın son bölümü. Gerçi Sayın Kesici bu saatte <laughs> olmasına rağmen hala performansını koruyor.
Bu saatte.
Gerçekten kutlamak lazım.
Sağ olun.
Erken mi yatarsınız?
Hayır, normal olarak 12'de yatıyorum tabii. 12'de yatar.
Ama bu gece için özel bir hazırlık da yapmadınız ama yine de...
Hayır, tabii tabii. Sağlam, sağlam bünye. 7'de kalkarız.
<laughs> Peki, şimdi çok soru var.
Evet.
Telefon numaralarını çok geç vermemize karşın fakslar yoğun,
Sağ olsunlar.
ilgi de büyük gerçekten. Ben hemen izleyicilerimizden gelen sorularla bu bölümü bitirmek, daha doğrusu İskele Sancağı bitirmek istiyorum. Şimdi bir soru, bu güzel bir faks, bunu okumak da istiyorum bütününü. Sayın Fuat Bol, tanırsınız Türkiye Gazetesi yazarlarından Fuat Bol faks çekmiş.
Evet.
Sayın İlhan Kesici'ye yapılan tarihin hemen her devrinde er kişiye yapılanlarla aynıdır diyor.
Oh.
<laughs> Fuat Bol devam ediyor.
<laughs>
İbret alıp asla yılmamalı. Unutmayacağını ümit ettiğim şekliyle er kişi yarın hak divanında belli olur. Sayın Kesici vatan ve millet aşkıyla yanan yüreğiyle körler diyarının gözleri gören, kulakları işiten ve meseleleri bilen ve haykıran bir dava adamı. Sayın Kesici çırılçıplak kralların arasında modern anlayışıyla İngiliz kumaşından urbalarla giyimli ve kuşamlı hazmederler mi? Parçalamadıklarına dua etsin diyor <laughs> Fuat Bol.
Evet.
Evet.
Ben de gecenin bu saatinde hayırlı akşamlar diliyorum aziz kardeşimize.
Şimdi <laughs> bir de tabii suali var. Rahmetli Özal'ın ANAP'ından bugünkü Yılmaz ANAP'ına kalan miras var mıdır? Yoksa ANAP'ta daha ne arıyor diyor Fuat Bol gazeteci, Türkiye Gazetesi yazarı.
Evet, ona... <laughs> Evet, tabii epey bir değişim var.
<laughs> İsterseniz yani cevap vermemekte serbestsiniz. Hı hı.
Onu söyleyelim yani.
Evet. Bir başka soru, ilginç bir soru. İzmir'den Soner Göksel sormuş bu soruyu. Diyor ki, Sayın Kesici diyor kol saatini ve yüzüğünü sağ elinde kullanıyor. Kameraman arkadaşımızdan <laughs> rica edelim.
Eyvah. <laughs>
Sağ elinde kullanıyor diyor. Biz diyor bu tip hareketi Fazilet Partililerde görüyoruz.
Eyvah.
Kendisinden öğrenmek istiyoruz. Hangi sahada bulunuyorlar? Bu konuya bir açıklık <laughs> getirirler mi diye soruyor.
Evet, hayır, bu ben her ikisini de değiştiriyorum aslında. Yani yüzüğü tabii bu evlilik yüzüğü olduğu için hep takıyorum. Saati de bazen sağda bazen solda.
Zaman zaman.
Çünkü bu madeni bölümü Sanki bana öyle geliyor ki bazen burada rahatsız hissediyorum. Burada rahatsız hissedince sola takıyorum.
Aa, evet.
Solda rahatsız hissedince sağa takıyorum.
Zaten çok <laughs> önemli yani izleyicimizin dikkatini çekmiş, o da soruyor.
Ha, evet. Ama hoş bir espri olmuş. Evet.
Almanya'dan Mehmet Sarıoğlu şu soruyu soruyor. Biz sizi uzun süredir dinliyoruz. Sanayileşme konusunda Avrupa düzeyine ulaşmış değiliz maalesef. Avrupalı liderler kendi halklarını düşünürken bizim liderlerimiz kendi halklarının refahları için bir adım atmıyorlar. Bunu görüyoruz diyor. Çünkü Almanya'da tabii oradaki gelişmişlik ve refah düzeyini gözlemleyen bir seyircimiz kendi ülkesindeki durumla kıyaslıyor.
Tamam.